Dokuzuncu sorudan devam ediyorum. Paul ve John'ın konuşması var. Paul, what do you do in the evenings? John, I do my homework and listen to classical music. Do you like classical music? Paul, blah blah blah. It is fantastic. Şimdi cümlelerimize bakalım. Paul, John'a e, akşamüstüleri ne yaptığını soruyor. Geniş zamanla sormuş. Klasik simple present cümlesi. John da ödevlerimi yaparım, klasik müzik dinlerim diye soruyor ve buradan konuyu açıyor. Sen klasik müzik sever misin? Paul bir şey söyleyecek ve arkasından harika olduğunu söyleyecek. Yani burada olumlu bir şey getirmem gerekiyor. Bakalım seçeneklerime. Yeah, I like it very much. Evet, çok severim diyor. Zaten olumlu bir şey arıyordum. Adana elimde dursun. B. No, I don't like it. Hayır, onu sevmezdim deyip harika demez. Buluyor, elerim. I can't stand classical music. Can't stand az önce de gördük. Katlanamamak, dayanamamak anlamındaydı. Cevabım Ceyhan'da olamaz. D. I'm not fond of classical music. I am fond of deseydi olurdu. Çünkü fond of olumlu anlamdaydı. Ama burada not demiş. O yüzden Denizli de olmaz. Cevabım Adana.